Sevda çekmesini bilirim de aşkı estağfurullah derim.
Ben o kadar üzüldüm ki şu an kalbim kan, kan bile pompalayamıyor.
Poof, pooping underrated. One billion percent underrated. Pooping is my favorite part of the day. There was one day I pooped eight times. That was the best day of my life. And they were all solid, good poops too. Like no like bullshit poops, you know what I'm saying? I wasn't like, I'm done. I wasn't also like, those are the bad poops.
İpek, bundan sonra eve ekmek getireceksin, tamam mı çalışıp?
Tamam.
Para kazanman lazım, tamam mı?
Tamam.
Bundan önce hiç sen eve çalışıp bir şey getirmedin. Hep bir hazırdan yedin. Bun... He yok işte paraya getirmeyeceksin, tamam mı bundan sonra?
Tamam.
Tamam.
No bir mi?
Trip Teenage.
Kim ya? Kim no bir ya?
O kim? Yanlış var. Ne o bir lan, benim adım Şenol. Berberden çıktım ben.
No bir diye biliyorum.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I hit 'em up and took color money. Purple
Bu çayı masada içerken başka şeylerle ilgilenirsem bu çay bu masada soğur. Hayatında ben varken sen de başkalarıyla ilgilenirsen ben de senden soğurum.
Aşık oldun mu hiç?
Hepsi boşmuş emmi. Beş sene oldu hanım vefat edeli. Varım yoğum oydu. Şimdi yalan dünya hep boş oldu. Yani akşam geldi miydi evin anahtarıydı. Şimdi varıyorum kapıda kalıyorum. O zaman insan içine zoruna gidiyor emmi.
İki şeyi unutmayacaksın. Bir, düşmene sebep olanı. İki de tutmayanı.
Lan benim on iki milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar.
Ama aboneye göre değil.
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Good. I'm a fat man. Feed it you in drugs like Pac-Man. T M G on your Walkman. You ain't fucking with it, you can take a walk.
Eşini hiç mi kıskanmazsın?
Gözümden, nefesimden, saçımdan, kendi elimden kıskanırım. Bir kadın istediği insanla görüşebilir, bir erkekle görüşebilir. İstediği mesleği seçebilir, istediği arkadaşıyla görüşebilir. Beni aldatacaksa kendisini aldatır, başkasını aldatmaz.
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Ben hayatımdaki hiçbir şeyi kimse için düzenlemem. Herkes kendi aklını değiştirsin. Herkes kendi ee, namus kavramını değiştirsin bu hayatta. Aklıma hep Yıldız Tilbe'nin sözü geliyor. Herkes çok namusluysa kimsenin donuna bakmasın diye. Biri bir şeyi yanlış görüyorsa kusuru kendinde arasın.
Sizi çekemeyenler var mı? Kıskananlar var mı? Arkanızda konuşanlar var mı? Benim de var. Çünkü ben istediğimi yaparım. Sen de istediğini yap, olur mu? Sana da kimse karışmasın. Özgürce yaşa, olur mu? Özgürce.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Şarkım daha vardı da onu da kendi bestem, onu hemen otuz saniye çalabilir miyim?
Çalabilirsin tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, İtalyanca bu arada.
Wow, hadi bakalım.
Evet.
Kolay gelsin.
So I'm name is Robin, visible panda when I'm in. So I'm name is Robin, visible panda when I'm in.
Sağda solda diyormuşsun ki arkamdan ağladı. Çok ayıp. Ben diyor muyum hiç? Peşimden havladı.
Доедешь, пиши, поторопи бомбилу, пусть поспешит. Твои глаза как в рекламе.
Nasıl evlenme teklif edersiniz? Ahmet demiş ki al şu yüzüğü, yarın gel işe başla demiş.
Gigante.
Hey.
Ee, rakiplerim var. Bir yarışmanın içindesin aynı zamanda.
Evet.
Kazanamazsan bunda rezil olmak da var.
Tabii.
Yani biliyorum diye geldin.
Evet.
Ben bu işten anlarım dedin.
Tabii.
Acaba anlıyor musun?
Hayır.
Babama ilk kız arkadaşımı gösterdiğimde kıza büyü mü yaptın lan dedi. İlk de <laughs> çok güzel. İlk de insan gülüyor ama düşününce koyuyor.
Arkadaş iyi ki dönmemişim ben buna ya. Gerçekten de iyi ki dönmemişim ya.
Zaten dönseydiniz de tercih etmezdik herhalde.
Oba!
Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Beyefendi, ben Türk askeriyim. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
Niye güzellik denen şekle bu kadar heveslisiniz oğlum? Ha? Niye heveslisiniz? Bir insan güneşi de sever, bulutu da sever. Ya da bir çocuğun gülümsemesine de aşık olabilir insan. İnsan dediğin şekle aşık olmaz ki. İnsan öze aşık olur, öze. İnsan sevdiğine baktın mı? Önce şırasını görür oğlum. Şeklini şuklunu değil.
Askerde kızın birine aşık oldum. Terk edildim. Abi beş sene peşinden koştum. Bir ay birlikte oldum.
Ona söylemek istediğin bir şey var mı?
Memnunum abi.
Bu işlerin doktoru Yıldız.
E, bu işin doktoru değil de hastalarından biri olabilir. Çünkü bir şekilde kalbi yanmayan hiç kimse yok.
Benim kültürsüzlüğüm kimseyi ilgilendirmez. İlkokul mezunuyum ve Türkiye'nin duymadığı şarkılar yaptım Allah'ın sayesinde. Tamam mı?
Hala ilk tercihimin İzmir olduğunu düşünüyor ama ben sevgilim için Eskişehir'e geldim.
Vay be.
Şey bu sağlam bir itiraf. Yayınlansın ister misin?
Evet, Yani yayınlanabilir, buradan öğrensinler en azından.
Hadi be.
Ben de şöyle bir problem var. Artık bütün yakın arkadaş çevremden tut ki aileme kadar kimse beni ciddiye almıyor.
İşte.
Çünkü dediğim her şeyin gerçekten şaka olduğunu düşünüyorlar.
İşte.
Benim ne birini sevmeye hakkım var, ne birine küsmeye hakkım var, ne moralimin bozulmasına hakkım var. Her palyaçonun da bir hikayesi vardır.
İzlenmek için elimden geleni yaparım dedi.
Her şeyi yaparım. Karadeniz yöresine ait bir şarkı çıkartırım.
Hayda.
O zaman açılır, açılır, gözleri gülüm.
Haydi gel. Amanın haydi gel içelim. Derdini al da gel. Haydi gel içelim. Bu evrende bir nesin, tarih senin lesin. Haydi gel içelim. Topla da gel. Hepsini al da gel. Mazi kalbinde araysa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim.
Ondan sonra ben bir kızı sevdim hayatımda. Çok değer vermiştim ona. Her şey çok güzeldi. Harika gidiyordu. Ar- aradan tam dört yıl geçti. Ama her güzel şeyin de bir sonu varmış ne yazık ki. Beni en yakın arkadaşımla aldattı.
Hani benim için ne önerebilirsin?
E, bana soracak olursan bir kere sen ciddi ciddi e, sağlam zorlukları aşmışsın. Yani
Ya beş kez okudum yine de hiçbir şey anlamadım. Birazcık yardım mı etsen?
Kızım ben de çalışıyorum, görmüyor musun?
Ya sınıfta kalacağım, senin yüzünden okuldan atılacağım. Ya biliyorum bana kızgınsın ama birazcık yardım etsen. Ne olur.
Ben göster nereye anlamadım.
Hiçbirini.
Müzeyyen.
Ben.
İyi. Adını söylemek hoşuma gidiyor.
Hayatın boyunca hiç birini sevdin mi?
Hayatımda bir kişiyi sevdim. O da bir gün aradı. Sarhoştu. Seni çok özledim Ali dedi. Ağladı kanka. Bana ağladı. Ali değilim diyemedim.
موجوع قلبي.